Arkadaşlar bugün Zotero'da kütüphane eşitlemeyi anlatacağız. Ee, Zotero'yu bilgisayarınıza kurdunuz, kitaplarınızı yüklediniz, artık kütüphanenizi oluşturuyorsunuz. Zaten çoğumuzun da bilgisayarımıza Zotero'yu kurmasının amacı budur. Kendi referans sistemini, kaynak e, kataloğunu oluşturup daha sonra buradan yazdığı bir metne, makaleye ya da kitaba ya da tezine oradan kaynakları ekleyebilmektir. Dipnot eklemeyi, kaynakça oluşturmayı, bibliografya oluşturmayı kolaylaştıran bir uygulamaydı zaten Zotero bildiğiniz üzere. Şimdi hepimiz de Zotero'nun yüklü olduğunu varsayarak bugün sizlere Zotero'da kütüphane eşitlemeyi anlatacağım. Tıpkı EndNote'da olduğu gibi Zotero'da da oluşturulan kütüphanenin bulut sistemiyle eşitlenebilmesi mümkün. Tabii ki bunun için öncelikle bir bulut sistemi hesabınızın olması gerekiyor. Hemen hatırlatalım. Ee, siz Zotero'ya üye olduğunuz andan itibaren yaklaşık üç yüz altmış megabayt size ücretsiz bulut alanı veriyor. Peki ne işe yarar bu üç yüz altmış megabayt bulut alanı? Ee, evet, P D F eklemeye yetmez. Çünkü birkaç P D F eklediğiniz zaman hemen dolacaktır. Çok fazla buna imkan vermeyebilir. Ama sadece kitapların künyelerini tutacaksanız, sadece kitapların e, kimliklerini, kitap künyesini tutacaksanız üç yüz altmış megabaytlık bir alan ortalama bir araştırmacıya yetebilir. Ama eğer siz P D F ekleyeceksiniz, bir P D F kütüphanesi oluşturacaksanız bu durumda bu online bulut sisteminde ilave alan satın almanız gerekiyor ki burada değişik seçenekler sıralanmış. E, belli bir kapasite yanında sınırsız alanlar da mevcut. Tabii ki her bir seçeneğe göre de ödeyeceğiniz ücret birbirinden farklılaşabiliyor. Şimdi biz e, Zotero'nun web sayfasını açalım. Zotero'nun web sayfasında Hemen şuradan bir yeni sekme oluşturdum. Zotero. Hatırlayacağınız üzere şöyle bir ekran karşılıyordu bizi. Hemen şu üst seçenekte login seçeneğini, yani giriş yap seçeneğine tıkladığımızda karşımıza şöyle bir alan çıkıyor. Tabii ki benim buraya üyeliğim var, dikkat ederseniz tıkladığım zaman girecektir. Ama ben size bugün buraya üye olmayı da anlatmış olayım. Buraya üye olabilmek için şu üst seçenekteki, tabii şey var altta, dikkat ederseniz Open I D numarası varsa sizde bunu da giriş yapabiliyorsunuz. Ama yoksa şimdi şu kısımda Register for a Free Account kelimesine tıklayarak ücretsiz bir hesap için kaydol seçeneğine tıklamış oluyoruz. Karşımıza şöyle bir ekran çıkıyor. Burada bir kullanıcı adı belirliyorsunuz. E-posta belirliyorsunuz. Şifre belirliyorsunuz. Şifreyi doğruluyorsunuz. Sonra da üye oluyorsunuz. Şimdi e, buradan üye olma bu şekilde. Benim üyelik hesabım var. Dolayısıyla login seçeneğine tıklıyorum. Dikkat ederseniz zaten bilgisayar hatırladı. Remember me diyelim. Hadi Zotero'ya giriş yap. Evet, Zotero arayüzüne giriyor. Dikkat ederseniz benim daha önce eklediğim kütüphanenin tamamı burada var arkadaşlar. Ee, bak hiçbirinde P D F olmadığı için neredeyse kütüphanenin yaklaşık sekiz yüz civarında kitabı buraya sığdırmışız. Yani burada bir sorun yok. Sadece kütüphanenin eğer e, kitap künye bilgilerini buraya ekleyecekseniz bu alan size fazlasıyla yeter. Ama daha fazla eğer P D F kütüphanesi oluşturacaksanız şu upgrade'e tıkladığınız zaman bakın iki gigabaytlık bir alan alırsanız yirmi dolar. Yıllık fiyatlar tabii ki bu öyle sürekli değil. altı gigabaytlık alan kullanmak istiyorsanız altmış dolar. Sınırsız alan kullanmak istiyorsanız da yüz yirmi dolar ödemek zorundasınız. Ama dikkat ederseniz ben üç yüz megabaytlık free alandanım. Yani ücretsiz üyelik alanındayım. O kadar kitap eklememe rağmen bakın neredeyse üyelik alanım sıfır görünüyor. Yani kullandığım alan çok fazla değil. Şimdi buradan çıkalım. Dikkat ederseniz hesabımızı oluşturduk. Peki bakın Zotero uygulamalı açalım. Zotero uygulamamda hiç kitap yok. Şimdi kütüphaneyi eşitlediğim zaman benim o bulut sistemindeki kitapları buraya taşıyacaktır. Eşitleyebilmek için Zotero uygulamamızı açıyoruz. Üst sekmede düzenle, altta tercihlere giriyoruz. Şu üst menüde eşitle seçeneğini görüyorsunuz. Şimdi buraya biz oradaki e-posta adresimi, benim hesabım öyleydi, kullanıcı adımı hatırlamıyorum. Şifremi de hatırlamıyorum. İnşallah bakalım bulabilirim. Bu şifrem yanlış.
O da yanlış. Acaba şifre ne girdik? Evet, şifremi girdim. Şifremi girdiğim zaman şu anda artık bulut sistemi de eşitlendi. Burada alt seçenekler var. E diyor ki bakın hesap işte e, temel Yeşilyurt. İsterseniz hesapla bunun bağlantını kesebiliyorsunuz. Kendiliğinden eşitle, sistem kendiliğinden eşitler kütüphaneyi herhangi bir şey eklediğiniz zaman. Tüm metin içeriğini eşitle seçeneği seçebilirsiniz. Şu alt kısımda da efendim kitapında kullanılan ek dosyalarını bununla eşitle. Yani diyelim ki kitaplıkta P D F kullandıysanız onun da eşitlenmesini istersiniz. Ben şu anda e, bunun eşitlenmesini istemiyorum. Çünkü depo alanım dolsun istemiyorum. Kitaplık gruplarını ekle. Hani kitaplığın şu tarafında raflar oluşturuyorduk ya, onların da eşitlenmesini isteyebilirsiniz. Dolayısıyla bunları tıklayıp tamam dediğiniz zaman artık kütüphane eşitlenmeye başlayacaktır. Şu an henüz eşitlenmedi. Bekliyoruz. Ana ekranda kütüphanenin eşitlenebilmesi için ana ekranınız açıkken sağ üst köşede şu işareti görüyorsunuz. Bakın bir döngü işareti bu. Üzerine geldiğiniz zaman da Zotero nokta org ile eşitle seçeneğini görüyorsunuz. Tıklayalım. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi kitaplığım bulut sisteminden gelmeye başladı. Evet, kitaplarım taşınıyor bu tarafa doğru. Ve yaklaşık kütüphanemde bulunan tüm kitaplar buraya eklenmiş olacaktır. Gördüğünüz gibi son derece kolay. Bilgisayarınızı kaybetseniz, taşısanız veya bir başka e, bilgisayara uygulamayı kursanız, bulut sisteminde bu kitaplarınız varsa e, korkmayın, endişelenmeyin. Kurduğunuz, yüklediğiniz zaman kütüphaneniz elinizin altında beş dakikaya hazır demektir. E, hakikaten gerçekten işimizi kolaylaştıran bir özellik. E, sanırım bu kütüphane eşitleme konusu bu kadar yeterli. Çünkü çok fazla detay yok. Söyleyeceklerim bundan ibaret. E, hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.